Hadi gel bakalım biraz. Hadi gel burnuna dön. Gel bakalım. Evet, biraz hızlan. Hızlan biraz, burası düz. Bana doğru gel. Gel bana doğru. Şimdi buraya doğru gel. Çok değil, çok değil. Bak bana bak, bana bak. Bana dön, bana dön. Şu ablayı geç. Gel. Gel bana doğru dön. Dön. Dön gel. Gel buraya kadar. Gel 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 gel. Tamam. Gel. Evet. Evet, aferin. Hatanı anladın, hemen döndün. Çok bravo sana. Evet, biraz da arkadan çekeyim seni. Babacığım önce hızlan, yan, yanda durduktan sonra o hareketi yap, tamam mı?